Ders programı değişmişti. Biz de boş sandık dersi. Okuldan kaçtık dört beş arkadaşla.
Başlarına ne geldiyse o küçük kaçamak yüzünden geldi. Yer Ankara. Mamak Oruç Reis İlkokulu sekizinci sınıf öğrencisi dört arkadaş dersi astı. Köyde dolaşıp okula döndüklerinde ise onları eşine az rastlanır bir ceza bekliyordu.
Beni yatırdı. Öbürlerin üç kişi ısırdı beni. Hak edemeyince şaplak vurdu. Ondan sonra ben kalktım. Yerden oturunca bir daha vurdu.
Yanlış duymadınız. Öğretmen Serhat K. dersi asan öğrencilerini ısırarak cezalandırdı.
Yatırdı. Kollarından tuttu. Onlar debelendi ama yine mücadele edemedi. Isırdı sırtlarından.
Olay çocuklar eve gittiğinde anlaşıldı. Hemen jandarmaya haber verildi.
Ben işten geldiğimde zaten jandarma falan vardı, muhtarlar falan vardı. Hiçbir şey yapmadan gittik. Raporlarını aldık ve suç duyurusunda bulunduk.
Yaşananlar yargıya intikal etti. Savcı öğretmeni çağırdı. İfadesi de yaşananlar kadar şaşırtıcı.
Öğrencilere şakayla karışık neden okulu astıklarını sorup yine şaka mahiyetinde öğrencileri kol ve sırtlarından ısırdım. Okulu asan öğrencilerin sigaraya meyilli olduklarını bildiğim için endişelenip o yüzden müdahale ettim. Çocuklara bir öğretmenden daha çok abi gibi yaklaştım. Bütün öğrencilerimle aramda samimiyet doğdu. Davranışım da tamamen samimiyetten ileri gelmektedir.
Savunmanın ardından Cumhuriyet Savcısı Mustafa Demir'in hazırladığı iddianamede öğretmen Serhat K'nın basit yaralama suçundan bir yıldan üç yıla kadar hapsi istendi. Dava Ankara dokuzuncu Sulh Ceza Mahkemesi'nde görülecek.
Döverim dedi de ısırırım demediydi. Arada sırada tokat neyim vuruyordu da başka yok.